Doğma büyüme buralıyım, burada yaşıyorum. Kar yağdı mı 2 metreye yakın kar yağıyor. Şu an 60 santim kar var. Burada yağışlar başlayalı bir ay oldu, bir iki ay daha sürer. En yüksek köyde bu Pazarçayır köyü. En çok kar da burada oluyor. Çocuklar evet okula gitmesi sıkıntılı çünkü hava şartları kötü. Ana yol devamlı açık da evlerin ara yollarda açık olması lazım. Ki bazı evlerde yaşlı var, hasta var. Bu gibi bir sorunlarımız var ya. Turistlik amaçlı geliyorlar. Otel yakın buraya zaten. Ama buradan arabayla 5 dakikada otele çıkarsın. Burası işte. Burası acayip. Köyün en çok kar olan yer burası. Burada seyretsinler aşağıda. Baksınlar nasıl karın içinde yaşıyorlar.